Evet arkadaşlar, kıyamet günü şu son kalan güzellikler, yeşillikler de yok olacak. Gördüğünüz binalar yerle bir olacak. Herkes yerle bir olacak. Hiçbir canlı, cansız hiçbir şey kalmayacak. Yakında zaten çekeceğimiz sinema filminde de bunların hepsini detaylı olarak göreceksiniz. Bu filmde bütün her şeyi A'dan Z'ye detayına kadar işlemiş olacağız sinema filmimizde. Bu sinema filmi dünyada gişe rekoru kıracak bir film olacak. Evet, son kez kıyametten önce son kez bu güzellikleri size göstermek istedim. Filmden önce bu güzellikleri görün. Zaten filmde de göreceksiniz. Ondan sonra yok olduğunu da göreceksiniz. Şimdi sözü size bırakıyorum. Sadece video çekmeye devam ediyorum. Biliyorsunuz artık İstanbul'da yeşillik namına hiçbir şey kalmadı. İşte böyle İstanbul'un birkaç mahallesinde tek tük böyle yeşillik var, ağaçlar var. Bunlar da inşallah bunları da yok etmezler. İstanbul'da temiz hava diye bir şey kalmadı. Hep beton yığınları arasındayız şu an. Bu beton yığınları arasında zaten insanlık fazla gitmez. Yani kıyametimiz aslında biz öldüğümüzde kıyamet kopmuş olacak. Ancak gerçek kıyamet kopacak. Gerçek kıyamet koptuktan sonra zaten iş işten geçmiş olacak. Pişman olacağız ama iş işten geçmiş olacak. Güzellikleri görüyorsunuz.
Evet, bize yeşil ışık yandı. Kıyamete çeyrek kala bu videoyu size çekiyoruz. Kıyameti belki bizler göremeyeceğiz ama torunlarımızın torunları görebilecek. Tabi belli olmaz, belki biz de görürüz. Kimin ne kadar yaşayacağını ben bilemem. Onun için ayrı bir tartışma konusu açmak istemiyorum. Ancak yakında çekeceğimiz sinema filminde kıyametin tarihini dahi vereceğiz. Tahmini tarihini.
Umarım her şey umudunuz gibi güzel olur. Özellikle ağaçların olduğu sokaklardan geçiyorum ki yani bu güzelliklerimizi unutmayalım. Bu güzelliklerimizi daha da yaşatmak için, yarın öbür gün çocuklarımıza temiz hava bırakabilmek için, çocuklarımıza, torunlarımıza temiz bir hava bırakabilmek için bu yeşillikleri size özellikle gösteriyorum. Çünkü İstanbul'da böyle yeşillik artık kalmadı. Bunu herkes çok iyi biliyor. Her tarafı beton yığınına çevirdik. Parklarımız bile demir parmaklıklarla kapatmışız yani. Gördüğünüz gibi.
Gidiyoruz hamama, tamam mı benden?
Çok yakın bir zamanda havralara, kiliselere ve camilere daha çok ağırlık verecekler. Daha çok havralar yapılacak, camiler yapılacak, kiliseler yapılacak. Zaten filmimizde bunları da göreceksiniz. İnsanlık düzelecek. Herkes kardeş yaşayacak. Ancak o zamana kadar yine kötülük devam edecek. Zaten 40 yıl kala bütün herkes kardeş oluyor. 40 yıl sonra kıyamet kopacak.
Yani kıyamete 40 yıl kala herkes kardeş oluyor. Kıyamet ondan sonra kopacak zaten.
Geçen yıla
Zaten o sırada ondan sonra her şey işten geçmiş olacak. Ölen ölecek. Dünya yerle bir olacak. Dünyada hiç canlı cansız hiçbir varlık, hiçbir mahlukat kalmayacak. Ancak bu kıyametin uzayıp kısalması insanların elinde. Teknolojiye fazla girmememiz gerekiyor. Teknoloji insanlığı bitiriyor. Evet, teknolojinin çok, çok güzel faydaları var ancak dediğim gibi teknoloji insanlığı bitiriyor. Gördüğünüz gibi burada da yine bir çalışmalar oluyor, bir şeyler oluyor. Kaldırımlara yıkılıyor, yeniden yapılıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Her şey gönlünüzce olsun. Yakında çekeceğimiz sinema filmde görüşmek dileğiyle. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.